Hello.
Merhaba. Bu program tümüyle epilepsi, nasıl fark edileceği ve nöbetlerle nasıl başa çıkılacağıyla ilgilidir.
This program is all about epilepsy and how to recognize and manage seizures. You might have epilepsy yourself or know someone who has it, or you might be completely new to it.
Kendiniz epilepsi hastası olabilirsiniz ya da epilepsisi olan birini tanıyor olabilirsiniz ya da bu hastalığa tamamen yeni olabilirsiniz.
We hope to answer some of the questions you might have about epilepsy and show how you can help someone during a seizure.
Epilepsi ile ilgili sorularınızdan bazılarına cevap vermeyi ve nöbet geçiren birine nasıl yardımcı olabileceğinizi göstermeyi umuyoruz.
For clarity, all the seizures you see in this program are by actors.
Açıklık getirmek adına videoda göreceğiniz tüm nöbetler oyuncular tarafından canlandırılmıştır.
I will describe what is happening to epilepsy and what the bystander can do to help and keep them safe from harm.
Hastaya neler olduğunu ve nöbete tanık olan birinin yardım etmek ve hastaları tehlikelerden uzak tutmak için neler yapabileceğini anlatacağım.
You will find that helping someone during a seizure is easy and you don't need any special training.
Nöbet sırasında yardım için özel bir eğitime ihtiyaç olmadığını göreceksiniz.
It's a neurological condition, which means it affects the brain and nervous system.
Nörolojik bir durumdur. Bu da beyni ve sinir sistemini etkilediği anlamına gelir.
Someone who has repeated seizures has epilepsy, and it's common.
Tekrarlayan nöbetler geçiren biri epilepsi hastasıdır ve yaygındır da.
Around one in every hundred people in the U K has epilepsy.
Birleşik Krallık'taki yaklaşık her yüz kişiden birinde bulunmaktadır.
That's over half a million people.
Bu da yarım milyondan fazla insan anlamına gelir.
Anyone can develop epilepsy.
Herkeste epilepsi meydana gelebilir.
It happens in all races and social classes, and it can start at any age, though it's more commonly diagnosed in children and in people over sixty-five.
Bütün ırklarda ve sosyal sınıflarda oluşabilir. Çocuklarda ve altmış beş yaşın üzeri insanlarda daha yaygın ortaya çıksa da her yaşta başlayabilir. Kafa yaralanması, menenjit gibi bir enfeksiyon, yara ya da bir tümör gibi birçok sebebi vardır.
There are many causes, such as head injury, an infection such as meningitis, a scar, or a tumour.
Bazen genetik bir durumun ya da doğumdan önce genlerde meydana gelen bir değişikliğin sonucu oluşur.
Sometimes it's the result of a genetic condition or a change in genes before birth.
Bazen de sebebi belirlenemez ama başka birinden bulaşabilecek bir şey değildir.
Sometimes the cause can't be identified, but it's not something you can catch from another person. Diagnosis can be difficult. Unless someone is having seizures, there might be no obvious signs that they have epilepsy.
Teşhisi zor olabilir. Biri nöbet geçirmedikçe epilepsi olduğuna dair açık bir işaret olmayabilir.
To try and identify a cause, a neurologist will normally arrange for an E E G, electroencephalogram, which looks at brain activity, or an M R I, magnetic resonance imaging scan, which takes pictures of the brain.
Nörolog sebebini bulmak için genellikle beyin aktivitesine bakan bir E E G testi, elektroensefalografi ya da beynin fotoğrafını çeken bir M R I, manyetik rezonans görüntüleme taraması düzenler.
The person's medical history will be looked at, and they'll be asked about what happens during the seizure.
Hastanın tıbbi geçmişine bakılacak ve nöbet sırasında ne olduğu sorulacaktır. Birçok insan nöbeti hatırlamaz.
Many people will have no memory of a seizure, so it's helpful to ask someone else who has seen a seizure what happens during the event.
Bu yüzden nöbet olduğu sırada nöbeti ve neler olduğunu gören başka birine sormak yardımcı olur. Nöbetlere fits ya da funny turns gibi birçok isim verilmektedir.
There are lots of different names used for seizures, such as fits or funny turns, all epileptic seizures start in the brain.
Ancak bütün epileptik nöbetler beyinde başlar. Beyinlerimiz nasıl düşündüğümüzden nasıl hareket ettiğimize ve düşündüğümüze kadar yaptığımız her şeyi kontrol eden nöron adı verilen milyonlarca sinir hücresine sahiptir.
Our brains have millions of nerve cells called neurons, which control everything we do, from how we think to how we move and think. Our brains work by sending and receiving electrical messages between nerve cells and our body.
Beynimiz sinir hücreleri ve bedenimiz arasında elektriksel mesajlar göndererek ve alarak çalışır.
During an epileptic seizure, the way the brain normally sends electrical messages gets temporarily disrupted.
Bir epileptik nöbet sırasında beynin normalde elektriksel mesajlar gönderme yöntemi geçici olarak bozulmaktadır.
This disruption affects how the brain works, which causes a seizure.
Bu bozulma beynin çalışmasını etkiler ki bu da nöbete neden olur.
You can think of this as a bit like when you're trying to do too many things on a computer and the computer stops working for a short time.
Bunu bilgisayarda çok fazla şey yapmaya çalıştığınızda kısa bir süre çalışmayı durdurmasına benzetebiliriz.
Once it reboots, the computer starts working normally again.
Yeniden başlattığınızda tekrar normal bir şekilde çalışmaya başlar.
Peki nöbeti ne tetikler?
So what triggers a seizure?
Nöbetler her yerde oluşabilir ve genellikle bir uyarı olmadan başlar.
Seizures can happen anywhere, and they often happen without warning.
Bazı insanlar için belirli durumlar nöbete neden olabilir ya da nöbeti tetikleyebilir.
For some people, certain situations can bring on or trigger a seizure. Common triggers include stress, lack of sleep, and forgetting medication.
Yaygın durumlar arasında stres, uyku eksikliği ve unutulan ilaçlar vardır.
Some people have seizures triggered by flashing lights or moving patterns and shapes.
Bazı insanların parlayan ışıklar ya da hareket eden desenler ve şekiller tarafından tetiklenen nöbetleri bulunmaktadır.
This is called photosensitive epilepsy.
Buna fotosensitif epilepsi denmektedir.
Photosensitive epilepsy is not common, and only about one in twenty people with epilepsy are affected by flashing lights.
Ancak epilepsisi olan yaklaşık yirmi kişiden sadece biri parlayan ışıklardan etkilenir. Epilepsi tedavisinin amacı nöbetleri kontrol edip oluşmasını engellemektir.
The aim of treatment for epilepsy is to control seizures and stop them from happening.
Birçok insan bu hastalık için anti-epileptik adı verilen ilaçlar alır.
Most people with epilepsy take medication called anti-epileptic drugs for their epilepsy.
Bu ilaçlar nöbete yol açan beyindeki aşırı elektriksel aktiviteyi azaltarak nöbetlerin oluşumunu durdurur.
These drugs stop seizures happening by reducing the excessive electrical activity in the brain that causes the seizure.
İlaçlar epilepsiyi tedavi etmez ve genellikle nöbet sırasında kullanılmaz.
The drugs don't cure epilepsy and are not usually used during the seizure to stop it. Although anti-epileptic drugs will control seizures for many people with epilepsy, there are other types of treatment that might be tried if medication doesn't work.
Antiepileptik ilaçlar birçok epilepsili insanda nöbetleri kontrol altına alsa da eğer ilaç tedavisi işe yaramazsa denenebilecek başka tedavi yöntemleri de vardır.
This includes brain surgery to remove the part of the brain that is causing seizures, or using a small implanted device that aims to regulate the brain's electrical activity to stop or reduce seizures.
Bu yöntemler beynin nöbetlere yol açan kısmının ameliyatla alınmasını ya da nöbetleri durdurmak ya da azaltmak için beynin elektriksel aktivitesini düzenleyen küçük bir implant cihaz kullanılmasını kapsar.
For some people, their seizures will stop happening of their own accord.
Bazı insanların nöbetleri kendiliğinden durur, diğerleri içinse epilepsi hayat boyu devam edebilir.
For others, their epilepsy might be lifelong. There are lots of different types of seizures.
Nöbetlerin birçok farklı çeşidi vardır. Bazı nöbetler oldukça belirsiz olabilir ve zor görülür.
Some seizures can be quite subtle and hard to see, and others might be more obvious.
Diğerleri daha açık olabilir. Herkes nöbet esnasında bilincini yitirmez ve bazı nöbetlerde alışılmadık davranışlar olabilir.
Not everyone will lose consciousness during a seizure, and some seizures include unusual behavior.
Bazı insanlar birden fazla nöbet türüne sahip olabilir.
Some people may have more than one type of seizure.
Bazı nöbetler sadece beynin bir kısmında bir bölümü etkiler ve değişik duygulara ve davranışlara neden olabilir.
Some seizures affect only one part of one side of the brain and can cause unusual sensations or behavior.
Bazı nöbetler başlangıçtan beynin iki kısmını da etkileyebilir ve kişi bilincini yitirir.
Some seizures affect both sides of the brain from the start, and the person will become unconscious.
Bunlar oldukça belirsiz absans nöbetler ya da daha belirgin konvülsif nöbetler olabilir.
These can be quite subtle, absence seizures, or more obvious convulsive seizures.
Nöbetler genellikle nöbet sırasında kişiye neler olduğuna bağlı olarak farklı gruplara ayrılır.
Seizures are often classified into different groups depending on what happens to the person during the seizure.
Bu da nöbetin beynin hangi bölümünü etkilediğine ve o bölümün normalde ne işe yaradığına bağlıdır.
This depends on which part of the brain the seizure affects and what this part of the brain normally does.
Nöbet başladığı zaman durduramazsınız.
Once a seizure starts, you can't stop it.
Genellikle kısa bir süre devam eder, saniyeler ya da dakikalar ve kendiliğinden durur.
They usually last a short time, seconds or minutes, and will stop of its own accord.
Nöbetler izlerken korkutucu gözükse de genellikle acı verici değildir ve kişi genellikle nöbet sonrasında tamamen düzelir.
Although seizures can be frightening to watch, they are not usually painful, and the person usually recovers from them afterwards.
Eğer nöbet geçiren birini tanıyorsanız ona nöbet geçirirse yardım etmek için sizden ne yapmanızı istediğini sorabilirsiniz.
If you know someone who has seizures, you could ask them about what they would like you to do to help them if they have a seizure.
Şimdi farklı türdeki nöbetlerin canlandırmalarını göreceğiz.
We're now going to see demonstrations of different types of seizure.
In simple focal seizures, just a small part of the brain is affected by the seizure.
Basit fokal nöbetlerde beynin sadece küçük bir bölümü nöbetten etkilenir. Genellikle hasta ağızda garip bir tat, midede komik bir yükselme hissi, ani bir korku duygusu, dejavu, bir şeyi daha önceden yaşamışlık hissi, kaslarda katılaşma, seyirme ya da vücudun bir bölümünde tuhaf bir his gibi garip duygular yaşayabilir.
Often the person will have a strange sensation, such as a strange taste in their mouth, a funny rising feeling in their stomach, a sudden feeling of fear, deja vu, feeling like they've experienced something before, stiffness, twitching, or an odd sensation in part of the body.
Kişi olanlardan dolayı kendini üzgün ya da kafası karışmış hissedebilir.
The person themselves might feel upset or disorientated by what is happening.
Bu nöbetler diğer türdeki nöbetlere yol açabilir ve o zaman nöbet uyarıları ya da auraları olarak adlandırılırlar.
These seizures can sometimes lead on to other types of seizure, and then they may be called seizure warnings or auras. In this film, we see what someone having a seizure in the part of their brain that controls vision might experience.
Bu filmde beynin görmeyi kontrol eden bölümünde nöbet geçiren birinin neler yaşayabileceğini göreceğiz.
We can see that their vision is getting blurry, starting at the right-hand side of the screen.
Ekranın sağından başlayarak görüşünün bulanıklaştığını görebiliriz ve renkli ışıkların etrafta dolaştıklarını ve renk değiştirdiklerini görmeye başlar.
They start to see coloured lights moving around and changing colour.
Bu renkli ışıklar yavaş yavaş kaybolmadan bütün görüşünü kaplamaya başlar ve daha parlak hale gelir.
The coloured lights start to take up all of their vision and get brighter before gradually disappearing. The person will be aware of what is happening, although people around them may not know that they are having a seizure.
Kişi ne olduğunun farkındadır ancak çevresindeki insanlar nöbet geçirdiğini fark etmeyebilir. Biri basit bir fokal nöbet geçirdiğinde eğer üzgün ya da şaşırmışsa onu rahatlatmaktan başka yapmanız gereken bir şey yoktur.
There is nothing you need to do when someone has a simple focal seizure, other than reassure them if they are upset or disorientated. With complex focal seizures, a larger part of the brain is affected than with simple focal seizures.
Kompleks fokal nöbetlerde basit fokal nöbetlere nazaran beynin daha büyük bir bölümü etkilenir.
Typically, the person will not be fully aware of what is happening and may be confused.
Tipik olarak kişi ne olduğunun tam olarak farkında olmaz ve aklı karışabilir. Sonrasında nöbeti hatırlamayabilir.
They may not remember the seizure afterwards.
Nöbet sırasında insanlar ağız şapırdatma, çiğneme hareketleri gibi garip ve tekrarlayan hareketler yapabilirler.
During these seizures, a person may make strange or repeated movements, such as lip smacking or chewing movements with their mouth, or they might fiddle with clothes or objects on a table, make mumbling noises, or perhaps strange postures with their arms or legs.
Elbise veya masanın üstündeki nesnelerle oynayabilir, mırıldanma sesleri çıkarabilir ya da belki kolları ve bacaklarıyla tuhaf duruşlar yapabilirler. Tipik olarak ne yaptıklarının farkında olmazlar ve eğer onlarla konuşursanız size yanıt veremezler.
Typically, the person won't be aware of what they're doing and won't be able to respond to you if you talk to them.
Kompleks fokal nöbetler birkaç saniye ya da dakika devam edebilir.
Complex focal seizures can last from a few seconds to a few minutes, although it might take the person a little longer to return to feeling normal.
Ancak kişinin yeniden normal hissetmesi için biraz daha uzun zaman geçebilir.
Here we see Tom playing football with some friends.
Burada Tom'un arkadaşlarıyla futbol oynadığını görüyoruz.
He suddenly stops running and stands still.
Birden koşmayı bırakıyor ve sabit duruyor.
We can see him fiddling with his top with one hand, while the other hand is clenched in a fist and raised up.
Bir eliyle üstündekiyle oynarken diğer elini yumruk gibi sıkıp kaldırdığını görüyoruz. Ağzıyla çiğneme hareketleri yapıyor ve çevresinin tam olarak farkında değil.
He is making chewing movements with his mouth and is not fully aware of his surroundings. His friend comes over and gently guides him off the pitch.
Arkadaşı geliyor ve onu nazikçe sahanın dışına çıkarıyor.
He is speaking quietly and calmly to him, so that he is not startled.
Korkmaması için onunla sessizce ve sakince konuşuyor.
Is everything all right?
He makes sure that Tom is not likely to walk into any dangerous situations.
Tom'un tehlikeli bir duruma girmeyeceğinden emin oluyor.
He's having a seizure.
Can you hear me?
As he starts to come around, he's still a little confused.
Tom kendine gelirken hala biraz aklı karışık.
Tom won't really remember what happened during the seizure.
Nöbet sırasında ne olduğunu tam olarak hatırlamayacak.
This is when the person's body suddenly goes stiff and they usually fall down if they are standing.
İnsanların vücutları kaskatı olduğunda oluşur ve eğer ayaktalarsa genellikle düşerler.
Often they will fall backwards and might injure the back of their head or body.
Genellikle arkaya doğru düşerler ve kafalarının ya da vücutlarının arkasını yaralayabilirler.
Although the person briefly loses consciousness, this type of seizure is normally very short and they will usually recover quickly.
İnsanlar kısa bir süre bilincini yitirse de bu tür bir nöbet normalde çok kısa sürer ve çabuk iyileşirler.
Here we see Aisha standing in a queue for a bus.
Burada Ayşe'nin sırada otobüs beklediğini görüyoruz.
She suddenly goes stiff and falls backwards.
Birden kaskatı kesiliyor ve arkaya düşüyor.
As soon as she falls to the ground, she starts to recover.
Yere düşer düşmez düzelmeye başlıyor.
You're right.
We can see that her friend reassures her and checks that she has not hurt herself.
Arkadaşının onu rahatlattığını görüyoruz ve kendini incitip incitmediğini kontrol ediyor.
Sure you're okay?
Yeah, yeah, I'm fine.
She is able to go back to what she was doing almost immediately, although she may feel tired afterwards.
Sonrasında kendini yorgun hissetse de yaptığı işe neredeyse hemen geri dönebiliyor.
In an atonic seizure, the person's body suddenly goes floppy.
Atonik bir nöbette kişinin bedeni aniden gevşer.
If they're standing up, they will usually fall.
Eğer ayaktalarsa genellikle düşerler.
Because they are likely to fall forwards, they might injure the front of their head and face.
Öne doğru düşmeye meyilli oldukları için başlarının ön kısmını ve yüzlerini yaralayabilirler.
Sometimes these are called drop attacks.
Bazen bunlara düşme atağı adı verilir.
Could actually bring it forward a little bit more. I don't, I don't know.
Although the person briefly loses consciousness, this type of seizure is usually very short and they usually recover quickly.
Kişi kısa bir süreliğine bilincini yitirse de bu tür nöbetler genellikle çok kısa sürer ve genellikle çabuk düzelir.
Here we see Ravi at work.
Burada Ravi'yi işte görüyoruz.
File somewhere. Oh, I, yeah, okay. Um, Ravi, could you do us a favour? Could you pass me that file? The, yeah, that would be great.
Sure, here it is.
Thank you. Thanks. Um, I'll find out what day
He suddenly goes limp and falls forward.
Birden güçsüz kalıyor ve öne doğru düşüyor.
today. I'm gonna call you back. Hang on.
Almost immediately he starts to come round and recover.
Neredeyse hemen kendine gelmeye başlıyor ve iyileşiyor.
Uh, I'm okay, thanks.
Okay. Can I get you anything?
We can see that his colleague checks that he is not hurt and that he is able to go back to what he was doing.
Meslektaşının yaralanıp yaralanmadığını kontrol ettiğini görüyoruz ve yaptığı işe geri dönebiliyor.
Get that client back on the phone then.
During an absence, the person is absent and goes blank and unresponsive for a couple of seconds.
Absans nöbet sırasında kişi birkaç saniye için bilinç kaybı yaşar. Absans nöbetler çok kısa sürer ve fark edilmeden geçebilir.
Absences are very brief and can go unnoticed.
Ancak gün içerisinde birçok defa olabilir ve bu yüzden kişi için rahatsız edici olabilir.
They can happen many times a day and so can be very disruptive for the person. The person won't be aware of the absence as they are briefly unconscious, but they might notice that they have missed bits of the conversation, for example.
Kısa süreliğine bilinçsiz olduğu için kişi absans nöbetin farkında olmaz. Ancak örneğin sohbetin bazı kısımlarını kaçırdığını fark eder.
So as regards to this potential
Absans çocuklarda ve gençlerde yetişkinlerde olduğundan daha yaygındır.
Absences tend to be more common in children and young people than in adults. Here we see Joe during a conversation at college.
Joe üniversitede sohbet ediyor.
well, I think the fact is it's a good idea, but is Your passion, because remember, you've got to spend the next couple of years.
She looks blank and stares, and then comes to.
Boş ve sabit bakıyor ve sonra kendine geliyor.
She is briefly confused as she has missed what the lecturer was saying.
Öğretim üyesinin ne dediğini kaçırdığı için kısa süreli bir şaşkınlık yaşıyor.
Sorry, could you repeat that?
Well, um, what I was about to say.
Eğer dışarıda olursa bir arkadaşı güvende olduğundan emin olup onu tehlikelerden uzağa götürebilir.
If she was outside, a friend might just make sure she is safe and guide her away from any danger.
Bazı insanlarda tipik absanstan daha uzun sürme eğiliminde olan atipik absans bulunmaktadır ve genellikle fiziksel bir hareket de içerir, örneğin başta ya da vücutta.
Some people have atypical absences, which tend to be longer than typical absences and often include some physical movement, for example of the head or body.
Miyoklonik kas seyirmesi anlamına gelmektedir.
Myoclonic means muscle jerk. In these seizures, the person has a brief jerking of a muscle.
Bu nöbetlerde kişi kısa süreli bir kas seyirmesi yaşar.
This might be an arm or leg or the body.
Bu bir kol, bacak ya da vücut olabilir.
It might affect one side of the body or both sides.
Vücudun bir ya da iki tarafını etkileyebilir.
These jerks are a bit like the jerks we all sometimes get when we are falling asleep.
Bu seyirmeler kısmen hepimizin bazen uykuya dalarken yaşadığı seyirmelere benzer.
But myoclonic seizures tend to happen at other times of the day, often first thing in the morning when waking up.
Ancak miyoklonik nöbetler günün başka zamanlarında meydana gelmeye meyillidir.
These jerks also often happen in clusters, and many happen close together in time.
Genellikle sabah uyanırken ilk olan şeydir. Ayrıca bu seyirmeler birçoğu yakın zamanlarda meydana geldiğinde genellikle kümeler halinde olur.
Here we see Sarah have a brief jerk of her arm while she's putting on her makeup.
Sara makyajını yaparken kolunda kısa süreli bir seyirme yaşıyor.
This is clearly frustrating for her, but there is nothing that needs to be done during these seizures other than making sure that the person hasn't hurt themselves.
Kuşkusuz sinir bozucu, ancak bu nöbetler esnasında kişinin kendini incitmediğinden emin olmak dışında yapılması gereken bir şey yoktur. Bu, kişinin kaskatı kesilip sonrasında titremesiyle oluşur.
This is when the person fidgets and then shakes. It is the seizure that most people think about when they think of epilepsy.
İnsanlar epilepsiyi düşündüklerinde en çok akıllara gelen nöbettir. Bu nöbet esnasında kişi bilincini yitirir.
During this seizure, the person will be unconscious.
Nöbetin başlangıcında kişinin vücudu aniden kaskatı kesilir.
At the start of the seizure, the person's body suddenly goes stiff. They might cry out or bite their tongue, and you might notice some blood or saliva around their mouth.
Çığlık atabilirler, dillerini ısırabilirler ve ağızlarının çevresinde az miktarda kan ya da salya görebilirsiniz.
They will fall down if they are standing.
Eğer ayaktalarsa düşerler.
The body then rhythmically jerks or convulses for a couple of minutes before gradually stopping.
Daha sonra yavaş yavaş bitmeden önce birkaç dakikalığına vücutları ritmik bir şekilde seyirir ya da kasılır.
Here we see Tom in the kitchen preparing breakfast.
Burada Tom'u mutfakta kahvaltı hazırlarken görüyoruz.
He suddenly falls down.
Aniden düşüyor.
His body begins to shake as the muscles relax and tighten in turn.
Kasları sırasıyla gevşeyip kasıldığı için vücudu titremeye başlıyor. Bu esnada solunumu oldukça gürültülü ve yorucu bir hale geliyor ve ağzının etrafı sararmaya ya da morarmaya başlayabiliyor.
During this time, his breathing becomes quite noisy and labored, and he might start to go pale or blue around his mouth. His friend puts a towel under his head to protect him.
Arkadaşı korumak için başının altına havlu koyuyor. Kendisini yaralama ihtimali varsa masa ya da sandalyeler uzaklaştırılabilir.
He might move the table or chairs as he is likely to hurt himself. The jerking lasts for a couple of minutes and then he becomes limp and starts to come around.
Seyirmeler birkaç dakika sürüyor ve sonrasında gevşeyip kendine gelmeye başlıyor.
The friend gently turns him onto his side into the recovery position to rest.
Arkadaşı dinlenmesi için nazikçe onu yan tarafına, iyileşme pozisyonuna çeviriyor.
He will probably feel very confused, tired and achy, and might want to sleep for a while.
Muhtemelen çok şaşkın, yorgun ve ağrılı hissedecek ve bir süreliğine uyumak isteyecek.
His friend will keep an eye on him to make sure he recovers properly.
Arkadaşı düzgün bir şekilde iyileştiğinden emin olmak için ona göz kulak olacak.
During a convulsive tonic-clonic seizure, try to stay calm.
Konvülsif tonik-klonik nöbet sırasında sakin olmaya çalışın. Nöbetin ne kadar sürdüğünü görmek için zamanı kontrol edin.
Check the time to see how long the seizure goes on for.
Put something soft under their head to protect it.
Başlarını korumak için altına yumuşak bir şey koyun ya da başlarını ellerinizin içine alın.
Cup their head in your hands. If they have tight clothing around their neck, or they are wearing a headscarf or veil, you might want to loosen this to help them breathe.
Eğer boyunlarının etrafında sıkı giyecekler varsa ya da başörtüsü veya peçe takıyorlarsa nefes almalarına yardım etmek için bunları gevşetebilirsiniz.
If they are outside, try to stop people crowding around.
Eğer dışarıdalarsa insanların toplanmasını engellemeye çalışın.
Allow the seizure to happen.
Nöbetin gerçekleşmesine izin verin.
Don't restrain them or hold them down.
Onları engellemeyin ya da tutmayın.
Don't move them unless they are in direct danger.
Direkt bir tehlike içinde değillerse hareket ettirmeyin. Eğer kendilerini yaralama ihtimalleri varsa nesneleri uzaklaştırın.
Move objects away if they might hurt themselves. And importantly, don't put anything in their mouth.
Ve önemli olarak ağızlarına herhangi bir şey koymayın.
They will not swallow their tongue.
Dillerini yutmazlar. Nöbet bittikten sonra titremeyi bırakacaklardır.
After the seizure stops and they stop shaking, roll them onto their side into the recovery position.
Yan taraflarına iyileşme pozisyonuna çevirin.
Try to minimize any embarrassment.
Herhangi bir utanma durumunu en aza indirin.
If they have wet themselves, try to deal with this sensitively.
Eğer altını ıslatmışsa bununla duyarlı bir şekilde ilgilenmeye çalışın.
For example, you could put a coat over them.
Örneğin üstüne bir ceket örtebilirsiniz.
If their breathing sounds difficult or noisy, check that nothing is blocking their airway.
Eğer solunumları güç ve gürültülü geliyorsa solunum yolunu bir şeyin tıkamadığından emin olun.
You might also wipe away any spit from around their mouth.
Ayrıca ağızlarının etrafındaki tükürüğü silebilirsiniz.
Stay with them until they have fully recovered.
Tamamen iyileşinceye kadar onlarla kalın.
Secondarily generalized seizures happen when a simple or complex focal seizure spreads so that the seizure affects both sides of the brain.
Sekonder jeneralize nöbetler, basit ya da kompleks bir fokal nöbetin yayılması ve böylece beynin her iki tarafını da etkilemesi durumunda oluşur.
The person loses consciousness and will usually have a tonic-clonic seizure.
Kişi bilincini kaybeder ve genellikle tonik-klonik nöbet geçirir. Zaman zaman biri nöbet geçirirken yardım istemek gerekebilir.
Occasionally, it may be necessary to seek help when someone is having a seizure, so here are some suggestions.
Bu yüzden işte bazı öneriler.
Seizures tend to be short-lived and end of their own accord.
Nöbetler kısa sürmeye meyillidir ve kendiliğinden sona erer.
Normally, people do not need medical treatment after a seizure and do not need to go to hospital.
Normalde insanların nöbetten sonra tıbbi tedaviye ve hastaneye gitmeye ihtiyacı olmaz. Ancak aşağıdaki durumlarda ambulans için dokuz yüz doksan dokuzu aramak önemlidir.
However, it is important to call nine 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 for an ambulance in the following situations. If it is their first seizure, they have injured themselves, they have trouble breathing after the seizure, one seizure immediately follows another with no recovery in between, the seizure lasts two minutes longer than it usually does, or the seizure doesn't stop after five minutes.
Eğer ilk nöbetleri ise, kendilerini yaralamışlarsa, nöbetten sonra nefes almakta güçlük çekiyorlarsa, arasında iyileşme olmadan bir nöbet hemen diğerini izliyorsa, nöbet normalinden iki dakika fazla sürdüyse ya da beş dakikadan sonra durmadıysa.
Kneel on the floor to one side of the person.
Kişinin bir tarafına diz çökün.
Place the person's arm that is nearest to you at a right angle to their body, so it is bent at the elbow with the hand pointing upwards.
Kişinin size en yakın kolunu vücutlarına göre doğru bir açıya getirin. Bu şekilde el yukarı gösterir şekilde kol dirsekten bükülür. Bu onları çevirdiğiniz zaman kolu uzak tutacaktır.
This will keep it out of the way when you roll them over.
Gently pick up the other hand with your palm against theirs, palm to palm.
Nazikçe diğer elini avucunuzla kaldırın. Avuç avuca.
Now place the back of their hand onto their opposite cheek, for example against their left cheek if it is their right hand.
Şimdi ellerinin arkasını diğer taraftaki yanaklarına koyun. Örneğin eğer sağ eli ise sol yanağına koyun.
Now use your other arm to reach across to the person's knee that is furthest from you.
Şimdi diğer kolunuzu size en uzak olan dize ulaşmak için kullanın.
Pull their knee up so that their leg is bent and their foot is flat on the floor.
Dizini kaldırın, böylece bacağını bükün ve ayağı yerde düz bir şekilde dursun.
Gently pull their knee towards you so they roll over onto their side, facing you.
Nazikçe dizini kendinize doğru çekin. Bu şekilde onu yan tarafına, yüzü size bakacak şekilde çevirin.
Their body weight should help them to roll over quite easily.
Vücut ağırlığı oldukça kolay bir şekilde çevirmenize yardımcı olmalı.
Move the bent leg that is nearest to you in front of their body so that it is resting on the floor.
Size en yakın olan kıvrılmış bacağı vücutlarının önüne çekin, bu şekilde zeminde kalsın.
Bend their knee so that it is at a right angle to their body.
Dizini vücuduna göre doğru bir açıda olacak şekilde bükün.
This position will help them balance them.
Bu pozisyon onların dengeye gelmesine yardımcı olacaktır.
Gently raise their chin to tilt their head back slightly, as this will open up the airway and help them to breathe.
Başlarını arkaya biraz eğmek için çenelerini nazikçe kaldırın. Çünkü bu onların solunum yolunu açacaktır ve nefes almalarına yardım edecektir.
Check that there is nothing blocking their airway.
Solunum yolunu tıkayan bir şey olmadığını kontrol edin.
If there is an obstruction, such as food in their mouth, remove this if you can do so safely.
Ağızlarında yiyecek gibi tıkayan bir şey varsa, eğer güvenli bir şekilde yapabiliyorsanız çıkarın.
Stay with them, giving reassurance until they have fully recovered.
Tamamen iyileşene kadar onları rahatlatın ve yanlarında kalın.
I hope we have helped you to understand more about epilepsy.
Umarız epilepsi hakkında daha çok şey anlamanıza yardımcı olmuşuzdur. Eğer daha fazlasını öğrenmek isterseniz Epilepsi Derneği ile iletişime geçebilirsiniz.
If you would like to know more, you can contact Epilepsy Society. Thank you for watching.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bye.
Hoşça kalın.